toplumsal vicdanı yararlayıcı bir karar olarak çıkmaması lazım. Bu teklif toplumsal vicdanı yararlayan bir tekliftir. Ben şunu sormak istiyorum. Çünkü kapsam dışı kalanlar kısmen öyle bir değindiniz. Yani terör kapsam dışı. Ancak bugün e, Ergenekon davasının savcısı hı hı. Mehmet Murat Dalkuş bu infazdan alındı ve çıktı. Şeyde terör yani FETÖ üyesi olmakla suçlanıyordu. Bu nasıl yani kapsam dışı diyorduk. Ama şu an yer ve çıkmış. Çünkü şimdi e, bu arada tekrar da tutuklandı. İtirazlar olunca biraz tartışılınca tekrar tutuklandı. Böyle bir durum yaşandı. E, yani şimdi şey sadece şey eski sadece neden yer çıktı? Böyle onu anlamadım. Doğru <laughs> söylüyorsunuz. Şimdi e, bu teklif geldiği zaman 8. maddede özellikle. Ve kadar karşı bir durum var ki. Yazılımda da çok kırık, bir yazılım olmuş. Bir itiraz etmiş. Ya bu yazılımla yani bu e, düzenlemeyle. Şimdi 4'te 3 var. 3'te 2 var. 1 bölü 2 var. 3 türlü infaz indirimi sistemi var. He. <laughs> ya bu yazılımla Diyarbakır'daki savcı, infaz savcısı, Teyhene'deki infaz savcısı, Çanakkale'deki infaz savcısı, Aydın'daki infaz savcısı, farklı yolum var. Ha, farklı yolum var. Bu Yorum nedeniyle çıkmama durumunda olanlar istisai maddeler var ya. Evet. Yani çıkabilir. İstisai maddeler nelerdi? Bir devlet arayını işlenen suçlar. terörle ilgili e, suçlar 713. E, TCK 220 e, 6-7-8 Ondan sonra 314-3 e, Son şey de e, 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 eklendi biliyorsunuz. WIT. WIT eklendi. O da gece e, yarısı e, zor bir iş. Gazeteci. Zor bir iş. Televizyonculuk. Halka halka haber verme hürriyetini için çalışan e, ee, zor. Zor. Onun için o, o hemen eklendi kişisel rezerv olarak. Bu maddeler kapsam dışı olarak uyuşturucu suçları, cinsel dokunulmazlığa ilişkin suçlar, e, adamla öbürme, TCK 81, 82, 83. Evet, 83 e, var bunun içinde. Bunlar kapsam dışı olan var. Kapsam dışı olanlar. Demek ki o infaz savcısı, evet, e, şeyi veren, kararı veren infaz savcısı, bu kale şıklıkta, kale şıklıkta gözü görmedi mi diyeyim artık. Gözü mü görmedi, beyni mi görmedi artık e, günahı bölündü. O zaman e, bu durumda e, bu şu an kapsam dışı kalanlar da umutlanabilir. Böyle bir yanlışlıkla çıkabilir. Ya, yani bu ama her umutlarında keştirmişler. Örmüşler, her şey yapmışlar. Biraz sergi edilmişler, işte, Şimdi bakın ne demişler. Hiçbir özel mahkemeler vardı. Özel mahkemeler kurulmuştu. Orada her türlü hiçbir kararlar veriyordu 12 Eylül'den sonra daha sonra FETÖ döneminde de aynı şekilde AKP hiçbir döneminde de kurulan mahkemelerden bir kumpas mahkemelerinde şimdi ise suç ceza mahkemesi suç ceza hakimleri var. Suç, suç ceza hakimleri. Bu suç ceza hakimleri o kadar geniş yetkileri var ki. infaz kanun tebiiinin bir maddesinde cezaevlerinin içinden bir hükümlünün cezaevi dışına çıkarılmasını çıkarılmasını hakim yazıyordu o maddede. suç ceza hakim olarak değiştiriyorlar. Hmm. Ben de, bir hakim ben de dedim ki bütün bu infaz teklifini siz infaz hakimine göre düzenlemişsiniz. Her şeyi infaz hakimi karar veriyor. Bu neden suç ceza hakimi karar veriyor? Yeni çalamadım Yeni alamadım. Bu ne demek biliyor musunuz? Türkiye'de şu anda suç ceza hakimleri iktidarın sopası olarak kullanılıyor. Hukuk sopası. Çok, çok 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 Bırak. Talimat. Serbest bırak, serbest bırak. Böyle kullanılıyor. Teklifte bizim ikrazlarımızdan birisi oydu. Orada hakimlik yazarken o maddede hakimlik iyi, süt hakim olarak değiştirdiler. Bizden infaz hakim olarak değiştirilmiyor. Şu şey olur, şey Bu mantık bile, bu mantık bile burada, buradaki infaz teklifinde bir bulduğu ortaya koyuyor. Efendim e, şey tam net cevap alamadım. çünkü vatandaşlar daha çok onun merakıyla aslında Anayasa Mahkemesi sürecini. E, siz şimdi e, 60 gün süreniz var. Bu 60 gün içerisinde başvuru yapmanız gerekiyor. Bir de bildiğiniz gibi bir var zaten şu an vatandaşlar mahkum ve yakınlarının bu kadar tedirgin olmasının sebebi aslında bu salgın. Daha önce yıllardır yıllarda bu söz verilmişti. Herkes bir şekilde bekliyordu. bu. Ama şimdi herkes diken üstünde. Özellikle Anayasa Mahkemesi konusunda herkes acil. Cumhur da Harus umut bağlamıştı. Bu şöyle acil. Bunu başkan vekilimiz açıkladı. Şimdi arkadaşlar. Dediğiniz gibi komit 19 saldırı var. Yani Cezaevinde şu anda cezaevinde eşitlikçi ve e, adalet müdürlüğü infaz sistemi gelmediğine göre, düzenlemiş olmadığına göre cezaevinde ölümler de başlıyor. Evet. Cezaevinde ölümler de başlıyor. Evet. Kapalı cezaevlerinde ışık sistemi yetiştirecek koğuşlarda, 10 kişilik koğuşta 20 kişi yatıyor. Tuvaletin önlerinde yatıyor vatandaş. Olmuna göre. Bazı cezaevlerinde infaz koruma memurları ile artık bu süreçte evlerine dahi gitmiyorlar. Evlerine dahi gitmiyorlar. Yani e, sıkıntılı durumlar var. O nedenle anayasanın 17. maddesindeki yaşam hakkımı ilgilendiren durum bu. Böyle mi? Bu onun üzerinde 60 günde de gerek yok. Evet. Yani bir şekilde davanın açılması. Ama bulunduğumuzda da anayasa mahkemesinde acil bir şekilde karar vermesi lazım. Evet. Anayasa mahkemesinin, kadar, anayasa mahkemesinin, anayasa mahkemesinin burada makul şöyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi iştahatları var arkadaşlar. Mahkum süre var. Ne kadar mahkum süre bu durumda. Benince mahkum süre yürütmenin durdurulması isteminde olduğu gibi hemen karar vermene lazım. Tamam. Çünkü hemen cüzü cüzü ver. Ver. E, lan, <laughs> cezaevinde. Evet. Cezaevinde yatağın, ölümlerin ya da olacak e, herhangi vakaların bunun nedeni anayasa mahkemesi. Anayasa mahkemesi var. Oh. Çocuk versen 6 ay gibi bir süre geldi ama tam o zaman saldırı bu oluktu. Abi siz bu süreci hızlandırma acıma. Her hafta olacak. Siz bunu daha gibi şey olacağız. Bakın arkadaşlar. E, kapsam dışı olanlardan diyoruz. Şunu söyledik, e, çocuklar için yok dedik ya, çocuklar için çok basit, önerim çok basit. Diye. Ağır ne nevattan suçlarda, suç işte o, o hali dışında e, bulaşmamış. Silah yoksa, çocuk bulup arizi bir tedbirde servis kullanacaksınız. 90 bin. Yani böyle bile hastalar var, hastalar arkadaşlar. Beşiklerle ayrım yap, 507 tane hasta var doktor raporuyla yani yaşam şartları çok kötü. Yani bu insanlar da bu insanlar da ee, yani nasıl çıkabilir? 597'si ağır, 1534 hasta şükür kümlü var. Çok basit. 104 Taksim 16. madde. Ana insanın 104. taksim maddesinin 16. fıkrası. Cumhurbaşkanı afiyet etkisi fark etmişim ya. Afiyet olsun. Bunları affedersin. Ne buradan, buradan 2000 kişi çağır evlerine gider bu vatandaşlar. Bunlar, bunlar komünist hastası, 19 hastası değil bunlar. Bunlar başka yaşamsal hastalıklar ama insanlar. 597 ağır 1534 hasta. Sayın Cumhurbaşkanı, geçen yıl iki gün, önce beis konuşmanı söyledim. Hı. Size çağrı yapıyorum dedi. Affedin. Bunlar infaz indirimden yer alamamıyor. Affedin. Ve siz daha süperi var diye bakmayın onu. Affedin. Zaten hazır hasta. Çoğu. Beşik, Daha yerine gelmedi yerine gelmedi. Ama Cumhurbaşkanı bu e, af teklifinden memnun olduğunu açıkladı. Nasıl memnun? Anlamak mümkün değil. Ya bir önce çıkanların tek tek suçlarını saydım. Bir de arkadaşlar bir şey nasıl söylüyor? Şimdi komit var. Çok ağaç çıkmak kısmı yasakları var. Var mı? ekonomik krizden sonra krizi nedeniyle Aralık ayında hat saplayı buldu şu anda büyük bir e, zorunlu kapatılan iş yerleri var. Berberler, kuaförler, işletmeler, kahveler, sonra acaba sigortası çalışanlar, çoğu yer kapandı. çıkanlar nerede iş yapacak? Nasıl ekmeğini kazanacak? Eşer i̇ş zamanlar işsiz kaldı. Isla. Aferin nedeni nedir? Islahtır. Topluluğu kazandırmadır. Sordum, gene soruyorum. AK Parti'nin iktidar meclislerine şu teklifin içinde ıslahla ilgili tek şey söyleyeyim arkadaşlar. Bir şey yok ya. Islahla ilgili bir şey yok arkadaşlar ya. Burada almışlar cezaevler doğu cezaevinden kimler çıkacak? Şunlar çıkacak. Kendi yandaşları çıkarmışlar. Bu e, şu an çıkmasının sebebi saldın mı? verilen bir söz mü var? Çünkü MHP bunu dinleme getirmişti. Yoksa ceza ölemedik doluluk meselesi mi? Hangi <laughs> dolayı? bu asıl amaçlar bu niye verilen alırlar asıl. Verilen söz var. MHP teklifini 27 20 Eylül 2018'de verdi. Ve teklifin bir özelliği vardı. Tek şu vardı. <laughs> 19 Mayıs 2018'den önce işlenen suçlar için verdi MHP. Evet. Ondan sonra vatandaş, vatandaş Nasıl af geliyor diye. Psikoloji var arkadaşlar. Şu işlemi olan attım. İkisine geçti arada.